Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih 30 Kasım 2024. Gene dağlardayız. Geçen hafta bir yağış oldu. Güzel bir yağış. Hatta yükseklere kar yağdı. Ondan dolayı bir hafta geçti üzerinden. Nem oldu. Belki de dedim çıkmış olabilir bu çıntar, kanlıca mantarı. Bir bakayım dedim. Beni biliyorsunuz. Honaz Denizli'denim ben. Şu anda dolaşıyorum. Yaklaşık yarım saattir falan dolaşıyorum. Açıkçası şu ana kadar pek umut göremedim. Umut göremediğim dediğim şey, olay şu. Hani mantar veya mantar türünde yabani mantar da göremedim. Geçen yıl bol bol topladığımız bir bölgedeyim gene. Tabii ki geçen yılki hava durumuyla bu yılki hava durumu uymadığı için bu yıl şu ana kadar daha yok. Ama bizimki umut olmadı. Bu mis gibi havada, bu yeşilliklerin içerisinde bir temiz hava alalım, gezelim, yürüyüşümüzü yapalım diye çıktım. Tek başımayım. Kimse yok gene. Zaten hani çıntar buldum gel şurada demedikten sonra kimse gelmiyor. O yüzden. Ama benim hoşuma gidiyor böyle gezmek, dolaşmak. Çıktık, dağlardayız dediğim gibi. Şu ana kadar bir şey denk gelmedi. Ya olma ihtimali var mı? Benim fikrim çıkması lazım. Ya küçük, görünmeyecek kadar küçük ya da daha yeni çıkacak. Tabii ki hava soğumadığı sürece. Bakıyoruz, dolaşıyoruz şimdilik. Beraber biraz dolaşalım arkadaşlar. Şansımız da varsa çıkar belki. Bir iki buluruz. Ya da bulamayız, bilmiyorum. Bu sonuçta kısmet meselesi. Bir izleyicimiz dedi dün için 800 rakımlara baktım. Yok Denizli'de. Olabilir. Çıkmamış olma ihtimali var. Ama gene de ben de çıkıp bir temiz hava alayım. En azından size de bildireyim. Var yok diye bir şey. Ondan dolayı çıktım açıkçası. Dediğim gibi yeşilliklerin, ormanların içerisinde gezmek kadar keyifli bir şey yok. Mantar bulsak da bulmasak da ben bu şekilde gezmeye devam ediyorum biliyorsunuz. Bakalım kısmetimizde var mı yok mu? Çok fazla konuşmaya gerek yok zaten açıkçası. Sizle beraber şöyle dolaşalım. Ben de gayet sessiz bir şekilde bakalım bulabileceğiz mi?
Muhtemelen buraları da domuz deşelemiş arkadaşlar. Hani niye dikkat ediyorsun derseniz, bazen mantarcılar da gelip böyle deşeledikleri için bulmuş olma ihtimalleri var mı? Çevresinde bulunma imaresi var mı diye bakıyorum. Mantar toplamak yönünden kötü olan taraf arkadaşlar, şu ana kadar daha hani böyle yabani mantar bile görmedim. Yani normalde burada her türlü her cinsten mantar olan bir yer. Ama hiçbir mantar görmemek benim birazcık umudumu kırıyor. Bu yıl Karadeniz tarafında, özellikle Kastamonu tarafında çok güzel mantar topladılar. Biz de ağzımız açık baktık. Bulamadık tabii. Biz bulamayınca onları seyrettik bol bol.
Dere yatağından gidiyorum ki burası nemini koruyan bir yer. Hava ısındığında nem de olduğu için ilk etapta burada çıkma ihtimali var diye biraz buradan aşağı doğru ilerleyeyim. Sonra biraz daha düzlük yerlere geçeceğim. Bakalım bugün bir başarımız olacak mı? Başarı dediğim yani bir tane de olsa sezonu açabileceğiz mi? Geçen yıl herhalde çok toplamışız arkadaşlar. Bu yılki mantarlar bile toplamışız. Çünkü geçen yıl bol bereketli bir yıldı. Buralarda her geldiğimizde birer kova mantar toplamıştık.
Bakın, hafif bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Uğultusu var. Kuş sesleri var. Çalı ve çam ağaçlarının içerisinde. Çok uzaklardan ağaç kesme çam motorlarının sesleri geliyor. Yaklaşık 15-16 derece bir hava sıcaklığı. Ne kadar yürüsen de terletmiyor. Yürüyüş yapmak için birebir güzel bir ortam. Ayaklarımın bastığım yerlerdeki otların ve çam köklerinin çıtırtı sesleri. Böyle bir ortamda gezip dolaşıyorum yani. Ve acayip keyif veriyor bana. Daha önceki böyle gezilerimde en azından şemsiye mantarıdır, ondan sonra mor mantardır genelde çıkardı. Onların olmaması da birazcık böyle açıkçası bulma ihtimalim yokmuş gibi geliyor. Bakın.
Soğuk olmazsa ortam biraz daha böyle hani uygun arkadaşlar da tabii çıkar çıkmaz bilmiyorum. Eğer kar yağıp iyice hava soğumazsa hala da ben bulma ihtimalimizin olduğunu inanıyorum. Bizimki umut. Evet. Bulunan bölge burası arkadaşlar. Karşısı Honaz Dağı. Honaz Dağı Milli Parkı'nın içerisindeyim zaten. Bu manzara çok güzel. Yeterli kar yağış olmasa da gene de belli bir nebze kar var.
Biraz daha aşağılara doğru inelim bakalım. Yaklaşık 2 saatlik bir yürüyüş oldu arkadaşlar. Şu anda arabanın yanına doğru geliyorum. En azından bu bölgede umut yok. Benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü hiç yabani mantar da görmedim. Ondan dolayı bugün için en azından şu anlık bu bölgedeki aramamı bitireceğim. Sonra bir alan araştırması yapıp bakalım öğleden sonra başka bir bölgeye de gidebilirim. Şimdi bulursam zaten videosunu da paylaşırım. Orada çünkü geçen hafta birkaç bulduk diye haber gelmişti. Gidelim bakalım bir de o bölgeye bugün akşamüstü ve ikinden sonra, yani öğleden sonra veyahut da yarın sabahtan bir imkanım olursa gitmeyi planlıyorum. Başka bir işim çıkmazsa. Ama şu anda açıkçası bu bölgede çok bir umut yok. Çünkü hiçbir mantar veya mantar cinsinde bir şey görmedim. Bu da demek oluyor ki ya nem ortamı ya hava sıcaklığı, ikisinden biri uygun değil. Ondan dolayı bugünkü avımızı burada bitireceğiz. Denizli Honaz'dan selamlar arkadaşlar. Yorum yaparsanız, beğenirseniz, bana bir destek olursanız çok sevinirim. Hepinize sevgiler, saygılar. Şöyle bir manzara ile beraber bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.